Atletizm branşlarına göre haftalık programları değişmektedir. Tabii ki de sporcunun bünyesine, kapasitesine göre de bunu ivmelendirmek mümkündür. Fakat haftada altı gün, bir gün rest olmak kaydıyla antrenmanlar yapılmaktadır. Haftada bir gün muhakkak genel kuvveti, genel kuvvet kapasitesini arttıracak halter antrenmanı, ağırlık antrenmanları veya kendi vücut ağırlığıyla yapabileceği statik hareketlerle öğrencinin, sporcunun genel kuvvetini geliştirmemiz gerekiyor. Onun dışında anaerobik ve aerobik kapasitesini geliştirici de koşu antrenmanları yapılması gerekir. Ve tabii ki de sıçrama, atma branşıysa atma ile ilgili vücut kondisyonu geliştirici antrenmanlar yapılması gerekiyor. Ve tabii olmazsa olmazı atletizmin her branşına mensup sporcu antrenmanın sonunda muhakkak ki mekik, ters mekik ve de şınav ile antrenmanı sonlandırıp jogging ile, soğuma koşusu ile antrenmanını sonlandırması gerekiyor. Bu sporcu için en önemli olan rutin olarak her antrenmanı düzenli olarak gelmesidir. Çünkü haftalık programlar birbirine bağlıdır. Bir gün anaerobik kapasiteye çalışıyorsa bir gün aerobik kapasite, bir gün genel kuvvet çalışıyorsa ertesi gün dinlenip bir başka gün sprint çalışması veya mukavemet geliştirici, bir gün uzun koşular yapıyorsa ertesi gün dinlenip diğer gün halter yani kuvvet çalışması olarak programı sporcuya göre ve yaptığı branşa göre şekillendirmemiz gerekiyor. Önemli olan sporcuyu dinlendirmemiz, sakatlanmaması için haftada bir gün rest ve kas gelişimi için de doğru idmanları vermek şarttır.